Herkese merhabalar. Bugün elimde B N beş marka bir somun sıkma makinesi var. Daha önce somun sıkma makinesi kullanmadım. Bunu almamın sebebi de e, jantta olan kış ve yaz lastiklerini arabamdaki değiştirmekti. Ben bunu al, buradan aldım. bin altı yüz elli liraya aldım. İnternete bakarsanız eğer bin dört yüz seksen lirayla iki bin beş yüz lira arasında bu tür markasız cihazlar satılabiliyor. Fakat baktığınız zaman bu ürünlerin farklı farklı özellikte olduğunu görürsünüz zaten. E, işin kötü yanı bu ürünlerin üstünde yazan hiçbir değer gerçek değil. O yüzden gerçek performanslarını test etmek bayağı zor. Benim şu anda bunları objektif olarak test edebileceğim bir sistem yok. Fakat yalnızca kendi kullanımımda nasıl çalıştığını, nasıl iş yaptığını göstermek istiyorum. Öncelikle dediğim gibi bunu ben bin altı yüz elli liraya aldım. Şöyle bir makine. Üstünde seksen sekiz volt yazdığına bakmayın. on pilli bunlar. yirmi volt, dört amper. Ben bunu açtım baktım. Pillerin üstünde marka yazmıyor. Onu bilemiyorum. Ne kadar uzun süre dayanır onu da bilmiyorum. Ama şöyle söyleyeyim. Bu zaten görünüşünden de anlayacağınız gibi Makita çakması. Bu piller de Makita pili. Bu Makita'ya olur mu bilmiyorum ama Makita'nın pilleri buna olur diyorlar. İki bataryalı. iki batarya da dört amper bu arada. yirmi volt dört amper. Şöyle üç tane lokmayla geliyor. on yedi, on dokuz, yirmi bir. Ben bir tane yirmi birlik kendime aldım ayrıca. Böyle biraz daha farklı, daha kalın diyeyim, daha kaliteli, daha ağır. Sanayide bunları yüz elli liraya satıyorlar. yüz elli, yüz elli, yüz elli zaten dört yüz elli lira burada bir maliyet var. Tabii bunlar daha ucuz ama daha ucuzunu ben bulamadım. Onun dışında şöyle bir aparat geliyor. Burası normal somun. Bu yarım parmak deniyormuş bu arada buna. Yarım inç somun. Ee, bir tarafı öyle, öbür tarafı da altıgen hex dedikleri uçları takmak için. Fakat bu cihazda buna gerek yok. Çünkü bunun ucu zaten bu şekilde. Yani bunun ucuna şu tarzda bir vidalama ucunu hiçbir aparat olmadan takabiliyorsunuz. Ee, beş tane vidalama ucu geliyor. Şu şekilde. beşi de yıldız. Ee, üstlerinde krom vanadium olduğu yazıyor ama yani gerçekten öyle midir bilmiyorum. Ee, onun dışında şöyle on üçlük bir mandren geliyor. Ee, mandrenin aynı zamanda bu tarafı, bu tarafı yarım parmak dedikleri şekilde. Burası vidalı, bu buna geçiyor. Bu şekilde vidalıyorsunuz. Vidaladıktan sonra kutunun içinde ayrıca şöyle bir vida çıkıyor. Bu vidayı da buraya takıp vidalıyorsunuz ki mandren sağlam olsun. Sonra da bunu e, somun sıkma makinesine takıyorsunuz. Ben şimdi o vidayı takmayacağım çünkü çok uzun sürüyor onu takıp çıkartması. Bu şekilde giriyor ve bu şekilde kullanılabiliyor. Buna daha sonra ayrıca değineceğim. Onun dışında şöyle bir şarj aleti geliyor. Ben şarj aletinin içini açtım. E, fotoğrafını koyarım. E, böyle büyük olduğuna bakmayın. İçinde ufacık bir devre var.
Ee, benim anladığım kadarıyla iş yapmayan, yani çalışmasında bir sıkıntı yok fakat yavaş şarj eder ve e, tabii ki orijinal şarj aletlerinde olan güvenlik önlemleri bu şarj aletinde yok. E, diyeceksiniz nerede bu güvenlik önlemleri? Güvenlik önlemleri bataryanın B M S yani batarya kontrol sistemi modülünde. O da bataryanın içinde. E, bu cihaz bende yaklaşık bir haftadır var. Bir haftadır şu anda yalnızca e, eğlence amaçlı kullanıyorum diyeyim. İşte gerçekten somun sıkabiliyor mu, sökebiliyor mu onları denedim. Zaten onların videolarına ayrıca geleceğim. Makinenin kendisine gelirsek, burası metal, şu kısmı metal. Bunun plastik olduğuna bakmayın, bu çıkıyor. Altı tamamen metal. Ön kısmı bu şekilde. Böyle üstünde, evet üstündeki ufak tefek çizikleri görüyorsunuz. Ya ben bu malı jelatinle almadım. Ee, jelatinle almadığımdan dolayı olmuş olabilir ama nalburdaki diğer makinelerde de vardı. İnternette gördüklerimde de var. Demek ki bu makinelerde böyle. E tabi bin altı yüz elli liraya böyle bir cihaz alıyorsunuz. Bunlara fazla diyebileceğimiz bir şey yok. Bu kısım plastik, kauçuk. Buralar kauçuk. Malın kalanı kauçuk. Ee, burada dön, yani rotasyonun yönünü belirleyebildiğimiz sistem var. Bu şekilde açıyor. Bu şekilde sıkıyor. Önünde bir ışık var. Ee, olması gerektiği gibi yandıktan, ya tuşa bastıktan yaklaşık dört beş saniye kadar daha yanıyor. Hatta daha uzun yanıyor gördüğünüz gibi. Ee, tetiği hız ayarlı. Böyle yaptığınızda yavaş dönüyor. Bastığınız zaman, bastığınız zaman hızlı dönüyor. Şu kısımda kontrol panelimiz var. Kontrol paneli şu anda üstünde tuş var ama buna basmadığınız sürece, bu ışıklar yanmadığı sürece bir işe yaramaz. Basıyorsunuz. Biraz sert basmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi birinci viteste şu anda yavaş dönüyor. İkinci vitese aldım. Hızlı dönüyor. Şu anda sıkma modunda. Açma modunda yalnızca bir vites var. Maksimum hızla söküm yapıyor. Burada da iki özellik var. Yani iki sistem var. Ya böyle alabildiğince sökebiliyor veya bu tuşa bir kere basıyorsunuz. Tabii sağlam basacaksınız. Gördüğünüz gibi bunda bir sistem var. Örnek veriyorum, bir somun söküyorsunuz, bijon söküyorsunuz. Bijonda e, baskı olduğu sürece, yani o tak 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 vurmayı yaptığı sürece e, dönmeye devam ediyor. Fakat vida boşa çıktığı zaman, somun boşa çıktığı zaman dönmeyi durduruyor. E, eğer bijonu tamamen sökmek istemiyorsanız mesela güzel bir özellik. Şimdi onu tekrar devre dışına alalım. Onu gösteren bir ışık yok. Onun dışında gördüğünüz gibi aküde zaten herhangi bir batarya göstergesi yok. Batarya göstergesi burada var. Fakat şu anda bunun tam şarjlı olması lazım. Yani iki ışık mı, üç ışık mı yanıyor biraz anlaması güç. Ee, böyle bakarsanız üç ışık yanıyor ama aslında böyle bu açıdan bakarsanız iki ışık yanıyor gibi. Motoru da kömürsüz zaten, buraya yazmışlar brushless diye. Gördüğünüz gibi düz yazmamışlar zaten. Bakalım gerçekten kömürsüz mü?
Evet, gerçekten kömürsüz bir makine. Bu arada Makita çakması demiştim. Zaten gördüğünüz gibi Makita çakması X G T Makita'nın kırk volt, yani en üst seri ürünleri aslında. Bunun çakmasını yapmışlar. Daha ucuz satılan modellerin AliExpress'te modellerini bulabiliyorsunuz. Ben bunu çok aradım. Yani üç dört gün aradım. Farklı farklı sitelere baktım. Bulamadım. Burada önüne baktığınız zaman, buraya baktığınız zaman burada fazla bir bilgi yok. İthalatçının bilgisi var. Bu B N beş markası nedir tabi bilmiyoruz. Bu tarafına baktığımız zaman da yani F yüz otuz altı demişler ama B N beşin bütün modellerinin modeli F yüz otuz altı. Yani matkabın da modeli F yüz otuz altı. seksen sekiz volt demişler. Yalan. Ee, sekiz yüz elli Newton metre demişler. Bunu keşke test edebilsem ama edemiyorum. Dediğim gibi yarım parmak somun var. İçinden çıkanları taktığınız zaman herhangi bir sıkıntı yok. Biraz tabii benim bu işte amatörlüğüm olduğu için sokmam uzun sürüyor, takmam uzun sürüyor. Taktım. Bu şekilde. Ee, sökme takmada da göreceksiniz zaten. Ee, içinden çıkan yirmi birlikle benim aldığım yirmi birlik arasında performans farkı var. Kesinlikle benim dışarıdan aldığım somunla biraz daha hızlı söküyor. Bu şekilde söküyorsunuz zaten. Ee, içinden ayrıca şöyle parçalar çıkıyor. Ee, benim anladığım kadarıyla şuradaki nokta ile buradaki delikle malın üstündeki deliği üst üste getirip araya bu pimi sokuyorsunuz. Şu pimi sokuyorsunuz. Üstüne de şu silikon parçayı geçiriyorsunuz. Kutusu şöyle. Normal şartlarda, normal şartlarda benim internette gördüğüm çoğu malda alışık olduğumuz kutular var. Buna direkt takım çantası gibi bir kutu vermişler ama gayet küçük. Üstünde yine B N beş yazıyor. Beslenme çantası dediler buna. Hoşuma gitti. Ama e, bunun içine bu malları koymak zor. Özellikle iki tane böyle büyük akü, e, nispeten büyük bir somun sıkma makinesi, şarj aleti ve aksesuarlarıyla birlikte gayet zor sığıyor. Mandrenimize geri dönelim. Şimdi bu içinden çıkan mandreni söyledim. E, bu mandrenle iş yapılır mı? Millet bunu internette sormuş. Ben çok araştırdım dediğim gibi. Yani şöyle söyleyeyim size. Mandrenin yaptığı yalpayı görüyorsunuz. Yani bu mandreni takıp bu malla iş yapabilir misiniz? Yani zannetmiyorum. Ben denedim aslında. Denemek istedim.
Yani vidalama uçları için de aynı şeyi söyleyeceğim. Dediğim gibi yani bunu bu şekilde takabilirsiniz ama bununla anca yani ahşaba vida atmak istiyorsanız e, yuvası olmayan bir yere istediğiniz vidayı atabilirsiniz. Ama yani asıl işi somun sıkma olduğu için bunu yuvası olan bir vidaya e, iş yapmaya çalışırsanız, özellikle de yani kaçırırsanız, biraz fazla basarsanız e, ya vidayı yersiniz ya yuvayı yersiniz. Benim görüşüm bu. E, bu makinenin asıl işi somun sökme. Dediğim gibi ve o işi de gayet güzel yapıyor.
En temiz olan.
Oturtabilirsem ya.
Söküyorum. Tamam.
Kesinlikle.
Söküyorum. Tamam. Şimdi sık. Biraz daha vur. Birkaç tane daha. Tamam.
Ee, bir şey daha söyleyeceğim bu mallarla ilgili. Özellikle internetten alırsanız. Şu mala şu şekilde baktığınız zaman, Trendyol'a vesaire bakarsanız bu malın satıldığını görürsünüz. Başka markalarla. Kimisi B N beş, kimisi işte Lieber German diye satılmış. Farklı farklı markalar koymuşlar. Güzel yapmışlar ama örnek veriyorum bu malı koymuş e, satıcı fotoğrafa. Fakat bakıyorsunuz yorumlu değerlendirmelere, adamın eline geçen mal farklı. Şimdi siz adama derseniz ki işte ya ben bundan sipariş vermemiştim, e, ekran köşedeki e, ilandaki mal farklıydı. Adam size diyecek ki ben daha üst modelini yolladım. Siz diyeceksiniz ki yani bu belki daha üst model değil ama öyle bir bilginin sahibi değilsiniz. Çünkü bu malların e, objektif değerleri olmadığı için yani bu malın üstünde sekiz yüz elli Newton metre yazıyor. Ben bu malın sekiz yüz elli Newton metre Etki üretip üretemeyeceğini bilmiyorum. Yani bunun internette bunun testlerini yapanlar var. Yani Çin'den alınan e, somun sıkmaların testlerini yapmışlar ama benim gördüğüm hiçbir testte bu malın testi yoktu mesela. Uzun ömürlülük konusunda bilemiyorum. Dediğim gibi on yani bir haftadır falan bende. Bunun garantisini verenler de, yani bu malların garantisi verenler de bu arada iki yıl garantili diye satıyorlar. Fatura yok, garanti belgesi yok, hiçbir şey yok. Ee, İstanbul'da bir yer var abi, oraya gönderiyoruz dediler. Tamam. Ya ben bunu Nalbur'dan aldım. Benim muhatabım Nalbur'dur. Ee, giderim ona veririm bir şey olursa. İnternetten alırsınız. İçinde bir garanti belgesi var. Ee, yani garanti belgesi yok. İnternetten alanın garanti belgesi çıkar. Bir numara çıkar içinden en azından. WhatsApp numarası gönder derler. Pilleri bozulabilir. Ee, pil çünkü bu mallarda çok önemli. Yani internette bakarsanız zaten bunların içinde on tane, e, bunun içinde yalnızca on tane iki bin miliamperlik pil var. Miliamper saatlik pil var. iki tane eklediniz, yirmi tane pil var. Ya zaten yirmi tane pil almaya kalktığınız zaman bin iki yüz bin üç yüz lira yapıyor. Özellikle böyle bir şey almaya kalktığınızda. Olur da gidip sahte makine bataryası almaya çalışsanız o zaten bunlardan pahalı. Ama adamlar size işte bin beş yüz iki bin liraya hem bu makineyi, hem iki tane akü, hem işte üç tane lokmayı, beş tane bilmem neyi, onu bunu hepsini birleştirip satıyorlar. Ben bunu alırken şöyle düşündüm. Ben bunu alsam benim lastiklerimi bir kere değiştirse bu, ben zararda değilim. Yani bin altı yüz lira ben buna para verdim, bin altı yüz elli lira para verdim. Bir kere lastiklerimi değiştirsin benim neredeyse kafa kafaya geliyorum ben. İki kere değiştirsin ben kârdayım. Ona göre aldım. Yani profesyonel işlerde her gün kullanılacaksa, ustası kullanacaksa ben bilemem. Ama böyle benim gibi yani haftada bir veya ayda bir kullanılacaksa e, açıkçası şu an için söylüyorum, e, ben gayet memnunum. Cihazda benim tek şeyim var. E, az önce de gösterdim. Şu tuşa basmak biraz sert. Hatta daha da sert de ben bunu kalemle biraz ittim. E, muhtemelen üstündeki kauçuk biraz fazla kalın gelmiş. Ama e, yani yeterince güçlü gözüküyor. E, uzun ömürlülüğünü bilemem. E, satış sonrası hizmetleri bilemem. E, bu şarj aletinden kesinlikle ümitli değilim. Bu üç gün beş gün sonra bozulur. E, bozulursa da bir çözüm bulunur buna. Akülerin üstünde ayrıca D C girişleri var. Şu şekilde gözüküyor. En kötü ihtimalle oradan şarj edebilirsiniz. yirmi bir volt, yirmi yirmi bir volt girişi olması lazım. Ee, benim elimde başka bir e, BİM satışı S G S darbeli matkap var. Onun çıkışı da yirmi bir volt civarı. Muhtemelen o bunu şarj eder ama denemedim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, iyi günler diliyorum.